Ay gelmiş arkadan ya. Ya.
Şerefsiz de burada benimle dalga geçiyor tabii.
Ben 60 günlük mü partnerim?
Kenarda mı?
Aşağı atlamış.
Nerede bu? Boynum
manyaksın lan sen.
Ha,
kafana.
İşte gidiyorum.
Düştüm burada.
I'm fine.
Are you sex?
Oraya kilit takılacak, o kaldı. Böyle ufak ıvır zıvır şeyler. Ya ben diyorum ki bunlar böyle...
Ne oluyor lan burada? Alo! Kardeşim yanlış anlaşılma var galiba o yüzden.
Aynen aynen.
Sen kim?
Bir şey sorabilir miyim bak? Şu an benim pür dikkat dinlemenizi istiyorum. Bu Supra olayı nereden çıktı? Şu an son 2 haftadır. Supra muhabbeti. Supra güzel bir araba, tamam. Supra'yı zaten yıllardır seviyoruz ve beğeniyoruz. Oyunlarda da seviyoruz falan ama 2 haftadır ne böyle Supra diye bastıra bastıra her yerde yardırıyorlar. Ben anlamadım hiçbir şey yani bu olaydan.
Böyle oldu sanki ya. İdare eder dostlar, artık yalnızken bu kadar. Yani kameramanını da ben alacağım bu videonun.
Aa, bene.
Ama
adam ya, adam ya.
Barış abi.
Flash TV. Şu sahneyi 500 kere falan tekrarladık bu arada. Çünkü sürekli araba geçiyordu.
Sen mi geldin abi? Hayır kardeşim.
Şu 500. tekrar falandır ve bulunduğumuz ortam inanılmaz havasız, sıcak ve otopark.
Ben de buradayım.
Oh.
Buradayım. Barış abi kamerayı tutacak, ben de seni taşlarını tutacağım.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Bütün ekibin zıplamadığı şekilde ben asla duramam kardeşim. Ya zaten oyun başı da durmayı sevmem. Gerçi başı değil ama kardeşim çok geç kaldın, öyle çıkılır mı Allah'ın belası.
Abi kırmızı ayakkabı çok yakışmış sana ya demiş. Pelin abicim inan ki o kadar seviyorum ki onu. Bayağıdır ben sadece onu giyiyorum. Bak bayağıdır sadece onu giyiyorum. Şöyle belki 2 aydır falan sadece o ayakkabıyı giyiyorum ben.
Ne dedi lan o?
<laughs>
Ay! Oğlum nasıl vurdum ama?
Çok iyi.
Kankito nasıl vurdum ama?
Çok iyi.
Gördün mü?
Ama bilmiyorum konuşmasını.
Gördün mü? Gördün mü?
Bu kim lan? Yeisso mu lan o?
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte uzun zamandan beri yapmadığımız
<laughs>
Ananı s**eyim, dur! Dur! Bekle.
Ne oluyor lan? Oo. Arı mı o? Arı mı o?
Gel.
Ama görünüşe göre Reison'un üzerinden prim yapan Lora ve Baby umduklarını bulamadı.
Kim lan o yapayım?
Ama sen gerçekten küfür ediyorsun.
Aa, Instagram'daki o kapalı kız mı o yoksa acaba? Instagram'da bir tane kapalı bir kız vardı bir ara. Aynı bu sesi yapıyordu. Ve hem çocuk sesi yapıyordu hem böyle yapıyordu.
Ben birkaç kez TikTok'ta keşfe çıktı. O sen misin kız o?
Evet.
Ben de Instagram keşfette gördüm bunu.
Bak
Oysa ya.
Abi yani şimdi bu kadar güzel kızın arasında yak falan yakışmıyor abi ya.
Bu gerçekten erkek mi? Kız taklidi mi yapıyormuş? Senin
Hepsinin
Dışarıda yaparız.
BM hakkında ne düşünüyorsun?
Erkek miymiş o? Oha, o değilmiş oğlum, erkekmiş lan çocuk.
Üzgünüm. Ne yapmak istiyorsunuz?
Audi hakkında ne düşünüyorsun?
İnternet çekmiyor. Bunu gösteremedik hiçbir şey. İnternet çekmiyor burada. Telefonlarımızın hiçbiri çekmiyordu. Bir çıktık kaç tane cevapsız arama.
Tekrarlar mısınız?
Audi hakkında ne düşünüyorsun?
Üzgünüm.
Annen üzgün mü? Annen Mercedes, annen üzgün mü? Ha ben üzgün değilim ha. Mercedes, annen üzgün mü? Üzgün mü annen?
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Yok ben 110 veririm. Yok 110'a ben alırım.
Mercedes solumu böyle çile görmedim.
Yok ben veririm. Anlamadım, saçmalandı. Şimdi sen bana 100... Yenge sen Barış abiye versen her türlü daha karlı oluyorsun. O sana 100 lira veriyor.
Sen satın mı alacaksın?
Hayır canım, sen bana 50 lira verirsen yerim.
Sen bana kaç para vereceksin abi?
25 lira vereceğim.
Ben sana kaç para vereceğim?
75 lira vereceksin.
Sen bana 75 lira versene abi.
Abimi bulup yargı dağıtmak istiyorum. Bakalım bizi nasıl bir oyun bekliyor olacak. Nasıl bir oyun?
Nasıl bir oyun bekliyor abi?
Düşman bulabilsek bizim için güzel olacak ama bazen bulamıyoruz. Arıyoruz bulamıyoruz, arıyoruz bulamıyoruz, arıyoruz arıyoruz.
Arıyorum arıyorum açmıyor.
Yoksun abi falan.
Evet, Yeisso uyandırma servisi.
O ne oğlum?
Oha.
Lan silah çekemiyorum.
Oğlum silah çekemedim lan elimden.
31 komik değil kardeşim. 31'e gülenler bizden değildir arkadaşlar.
Türkiye'deki benim en sevdiğim insanlardan bir tanesi bu camiada.
Oluyor mu?
Ne?
Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak.
Zor günlerinde hep sen yanımda vardın.
Taşa bak.
Terbiyesizlik yapma ya.
Ne vermişler? Nereye vermişler?
Doh'ta bir şey takıntısı var, onu fark ettim şu an. Bana da öyle geliyordu çünkü. Şöyle geliyordu hani. Değil mi? Şu an bak, fark ettiniz mi bunu? Bir video içerisinde Doh 4 kere insanların şeyine doğru yöneldi. Bir sorun var. Bir takıntı var. Çok büyük bir sorun var.
<laughs>
M24 vermişlerdi bana.
Nereye verdiler?
Sonra ben 6x takmıştım ona. Düşmanların kafalarına vurmuştum hep.
Ki inşallah kafadır koyayım. <laughs>
Abi yani espriler falan yakıyorsun ha.
Şunu yapmak bir tık korkuyorum koyayım. Yani daha gencim, 21 yaşındayım.
Ne oldu amına koy?
Göklerde kartallar gibiydim.
Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak.
Göklerde kartallar gibiydim.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Sen kimsin lan? Oğlum sen bende ekli misin? Bu erkek ki. Kız. Sen nasıl? Erkek oğlum bu. Birkaç. Birkaç. Engelli.
Alo.
Bir dakika konuş bakayım.
Kesin erkek.
Konuşsana.
Merhaba.
Sen beni duyabiliyor musun? Delalli bir şekilde olmadan adam akıllı rahat rahat.
Merhaba.
Hanımefendi beni duyabiliyor musunuz diyorum. Merhaba diyorsunuz.
Abi elim ayağım titriyor ya.
Senin
Hepsinin
Geliyor.
Oğlum PUBG Mobile'de niye sürekli kız gibi görünen erkekler var ya?
Lazım beni. Arkada geldi. Aşağıya atlasaydın alırdım bu arada Gazi orayı. Tam güzel ilerliyorduk Gazi, niye öyle oldu ya? Birlikte de ilerledik ya. Benim... Ya senin suçun var lan. Her ölümümde benim suçum var ya. Cihan abiyle oynadığında Cihan abi suçlu değildir. Sen suçlusundur. Benle oynarken aynı şekilde. Sen de suçlusun. Ben suçsuzum. Ben en iyisiyim.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Savunmadım. Ben en iyisiyim.
Alçak puş.
Kardeşim biz buraya bedel ödettirmeye geldik.
Bedel ödemeye değil, bedel ödettirmeye. Bak sana Kardeşim bak bu işte böyle olacaksın.
Ödettirmeye dedim zaten.
Kardeşim biz buraya bedel ödemeye değil, bedel ödettirmeye geldik.
Kardeşim biz
No respect, peace.
Şey ben Vural Üzül gibi bir tane kapak fotoğrafı yapmak istiyorum. Bir saniye şu sandalyeyi elime alacağım böyle bir. Bunu da kapak fotoğrafına koy.
Kaldıramıyorsun, kaldıramıyorsun. Kaldıramıyorsun da kaldıramıyorsun. Bu ne? Bunu ben onu böyle aldım anasını diyeyim. Puh!
Böyle bir.
Benle dalga geçme lan.
Bunu da kapak fotoğrafına koy.
Bak bak. Sıçtı sıçtı. Sıçtı şu an. Şu an sıçıyor.
Alihan bunu da kapak fotoğrafı yap.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Vural'a da geçirmiş olduk böyle.
Niye? Önce gayet güzel kapaklar. <laughs> İnsanlar seviyor benim bu kapaklarımı. Bak ben burada nasıl böyle aldım bunu böyle tuttum arası diyeyim.